Sevgili gençler, hepinize yeniden merhaba. Şimdi sizlerle birlikte rasyonel sayılarla çok adımlı işlemler alt başlığımıza başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk soruyu ekranda görüyorsunuz. Gayet kolay bir soru. Burada aslında kaç işlemimiz var? Bir bölme işlemi var gördüğünüz gibi, bir toplama işlemi var, bir de çıkarma işlemi var. Bu üç işlemi yaptığımızda sonucu bulacağız. O yüzden bu hani çok adımlı işlemler denmesinin sebebi bu. Ekstra farklı hiçbir şey yapmayacağız. Bildiğimiz toplama, çıkarma, çarpma, bölme bu dört işlemi yapacağız ama birlikte yapacağız. Bakıyoruz şurada toplama işlemi ne yapabiliriz? Ya paydaları eşitleyeceğiz ya da biz daha kolay yöntemini biliyorduk zaten. Kısa yoldan ne yapıyorum? Sanki bileşik kesre çevirir gibi. 4 kere 1 4 artı 3. 4 ile 3 toplarsak kaç yapacak? 7 bölü 4 bulduk. Bölü diyorum. Neden? Çünkü şu bölme işlemi demek. Şuraya bakalım. 4 kere 1 4. 4 ile 3 bu sefer toplamayacağım. Bakın ne işareti bu? Eksi çıkartma. 4 kere 1 4. 4'ten de 3 çıkartırsak kaç kalacak? 1 bölü 4. Şimdi bu bölme işlemimizi yaparsak aşağıya geçiyorum. Ne yapıyordum? Bölünen sayıyı, birinci sayıyı aynen yazıyordum. İkinci sayıyı bölen sayıyı ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. Cevabımız kaç bakın? Aynen öyle. Cevabımız 7. Yeni sorumuza bakalım. Yine toplama işlemimiz var, çıkarma işlemimiz var ve bölme işlemimiz var. Tabi bu sefer gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 işlemimiz var. Başlayalım hemen. Biliyoruz ki payda eşitlemeye gerek yok. Gayet kolay bir şekilde yapıyoruz. 3 kere 1, 3. 3 ile de 2'yi toplarsam neden? Artı işareti var bakın. Kaç yapacak? 5 bölü 3. Yazdım. Devam ediyorum. Artı diyelim. Bu sefer şuraya bakın. Şuraya bakarsanız 3 kere 1 3 yapacak. Ama bakın şuraya 3 kere 1 3 dedik ama 1 eksi 3. Bu şekilde olacak. Birden de 3 çıkarsa o zaman kaç kalacak? 2 kalacak ama eksi 2 bölü 3. Neden? Bakın şu birden, şu soldaki birden şurası 3'tü sağ taraf, onu çıkarttım. Devam ediyorum. Bölü diyorum. 3 kere 2 6. 6 eksi 1 yani kaç yapıyor? 5 bölü 3 yapıyor. Artı. Yine aynı şekilde şuraya bakarsanız yukarıdaki işlemin aynısı yani eksi 2 bölü 3. Ben şimdi burada toplama çıkarma falan yapacağım ama ona bile gerek yok bakın. Neden? Yukarıya bakın 5 bölü 3 ile eksi 2 bölü 3'ü topluyorum. Yine aşağıda da aynı şeyi yapıyorum. Bir sayının o zaman hem pay hem payda aynı ve bir sayının kendisine bölünmesi her zaman 1'e eşit değil midir? Tabi 0 bölü 0 hariç. Onun haricinde her zaman neye eşittir? 1'e eşittir. Hiç toplamaya ve bölmeye bile uğraşmadım. Cevabımız 1. Sorumuza bakalım. 2 bölü 3 bölü 4 eksi 2 bölü 3 bölü 4. Böyle sorular biraz kafanızı karıştırabiliyor ama gayet kolay bir yöntem var. Toplama çıkarmanın yanındaki bu nedir? Her zaman bölme işaretidir. Onun haricinde şu yukarıdaki ne aslında?
Kesir çizgisidir ya da şu aşağıdaki kesir çizgisidir. Buna göre yapalım. Yanında kağıt kalem varsa sen de bir yandan yap. Videoyu durdurabilirsin ya da geriye alabilirsin. Bakalım 2 bölü 3 bölü 4 dedik. Bölme işlemi var. 4'ün altında aslında ne var? 4'ün altında aslında gizli bir 1 var. Hemen yapalım. Gizli birimizi koyduk. Şuraya bakıyorum. Burada 2'nin altında da gizli bir var ama onu yani yazıp yazmamak çok da önemli değil. Fark etmiyor. Şuradaki bir bölmeyi yapalım. 2 bölü 3'ü yani birinci sayımı aynen yazıyordum. Çarpı bölen sayıyı ne yapıyordum? Takla attırıyordum. 1 bölü 4. Eksi diyorum. Şurada ne var yine? 2 var. 2 çarpı ne yapıyordum? Yine takla attırırsam. Ya takla atmaktan kastımız ne tabii? Payla paydanın yer değiştirmesi. Altında gizli bir var. Devam ediyorum. Şurada bakıyorum sadeleştirme var mı? Var. Yapabiliriz. 2 ve 4 her ikisini de kaça bölebilirim? 2'ye bölebilirim. 2'ye bölersem 1, 2'ye bölersem 2. Daha sonra şurada bakarsanız sadeleştirme yok. Ne yapacağım? Dümdüz payla payı, paydayla paydayı çarpacağım. Hadi biraz toparlayalım. 1 çarpı 1, 1. 3 kere 2, 6. Yazdık. Bakın şurayı bulduk. Eksi, aradaki işaret eksi. Şurayı da hemen yazalım. 2 kere 4, 8 bölü 3. Bakıyorum çıkarma işlemi, hemen paydalara baktım. Eşit mi? Değil. O zaman biz eşitleyeceğiz. Ne yapacağım? 2 ile genişleteceğim. Genişletirsem ne olacak? Bakın 2 kere 8, 16 olacak. Sol tarafta bir şey yapmadık. 1 eksi 16. Paydam da ortak paydam da 6. 1'den 16'yı çıkartırsanız ne olacak? Eksi 15 bölü 6. Bunu yaptın. Şıklar da yok. Yanlış mı? Hayır değil. Ne yapman lazım? Demek ki biraz daha sadeleştirmen lazım. En sade halini bulalım. 15'i 3'e bölersem eksi 5 bölü 2 cevabım. Neden? Eksiyi unutmuyorum. 15'i 3'e böldüm 5. 6'yı 3'e böldüm 2 ve sorumuz bitti. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 bölü 1 bölü 3 artı 2. Önce ne yapacağız? Şuradaki çıkarma işlemini yapacağız. Onu bulduğumuz sonucu 1 bölü 3'e böleceğiz. Sonra da 2 ile toplayacağız. Peki size bir soru. 1 bölü 3'e bölmek demek aslında ne yapmak demek? Birazcık düşünün bakalım. Birazdan zaten soruda göreceksiniz. Öncelikle şu çıkarma işleminde ve toplama işleminde nereye bakıyordum? Paydalara bakıyordum. 3, 4 eşit mi? Değil. Hemen eşitleyelim. 3 ve 4 en az 12'de eşitlenir. 4'ü bakın 3 ile, 3'ü de 4 ile genişleteceğiz. Genişletelim bakalım. 4 kere 1, 4. Ortak paydam kaç? 4 kere 3 12 oldu. Ve eksi aradaki işaret eksi 3 kere 1 3. Tamam. Bölü ya da orayı yazmayalım şu an. Birazdan yaparız. Şimdi burayı bulduk. 4'ten 3 çıktı. Kaç kaldı? 1 ve paydam 12. Bakın şu kısmı buldum. Şimdi ben bu bulduğum sayıyı 1 bölü 3'e ne yapacağım? Böleceğim. Ne demiştim az önce? Aslında 1 bölü 3'e bölmek demek ne demekti size sormuştum. Ve şu an ters çevirip çarpınca göreceksiniz aslında 3 ile çarpmak demek. Çarparsam 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 4. Ne oldu? 1 bölü 4 oldu. Neden? Payda sadece 1 kaldı. Paydada da 4. Artık bitti. Ben bunu ne yapacağım? Artık son adım olarak 2 ile toplayacağım. Böyle bir kesirle bir tam sayı toplamak çok kolay. Cevabım bu. Soruyu gönder. 1 eksi 1 bölü 9 bölü 1 eksi 1 bölü 9. Burada ne var bakın? Parantez var. O zaman önce buradan başlayalım. İşlem önceliğini hiçbir zaman unutmuyoruz. Tüm sorularda da kullanıyoruz. 9 kere 1 9 eksi 1 yani şurası ne olacak? Çok güzel yapamadım ama 8 bölü 9 aslında. Tamam. Şuraya bakarsanız çıkarma var, bölme var. İşlem önceliğini unutmayacağız demiştik. O zaman en önce ne yapacağım? Bölme işlemini yapacağım. 1 bölü 9'u 8 bölü 9'a böleceğiz. Bir bölelim bakalım. 1 bölü 9 bölmeyi neye çeviriyordum? Aynen öyle çarpmaya ve şu ikinci sayıyı bölen sayıyı da ters çeviriyordum. Payla paydasının yerini değiştiriyordum ve çarpıyordum. Sadeleştirmeyi görüyorsun. Aynen öyle. 9'lar gitti. Ne kaldı? 1 bölü 8. Ne yapacağım artık? 1 eksi şuranın tamamı bakın 1 bölü 8. Gayet kolay. Bitirdik bile soruyu. 8 kere 1 8 eksi 1 yani cevabım 7 bölü 8. Bu soruları ya şu an çözüyorsun ya da ne yapıyorsun? Bu videoyu izledikten sonra bir daha başa alıyorsun. Elinde zaten kağıt kalem var. Tekrardan sen de çözüyorsun. 1 bölü 4 eksi parantez var bakın. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Yani önce parantezi yapacağım. Çıkan sonuçta da ne yapacağım? Şu 1 bölü 2'yi çarpacağım. Neden? Çıkarma var, çarpma var. Öncelik kimin? Tabii ki de çarpmanın. Çıkarmada nereye bakıyorum? Hemen paydaları eşit mi? Hayır değil. O zaman eşitleyelim. Eşitlediğimiz zaman 3 kere 1 3, 2 kere 1 2, 3'ten 2 çıkarsa kaç kalacak? Şurası 1. Paydası kaç bakın? 6. Neden? 3 kere 2 6. Sonra işlem şuna dönüştü değil mi? 1 bölü 4 eksi 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 2. Burada en önce neyi yapacaktık? Evet, çarpmayı yapalım. Çarpmada ne yapıyordum? Payla payı, paydayla paydayı çarpıyordum. Payla payı çarparsam 1, paydayla paydayı çarparsam 12. Bir de başta ne var bakın? Eksi var. 1 bölü 4'ten çıkartacağım. Çıkarma işleminde yine evet Baktım 3 ile genişletiyorum. Genişletirsem ne olacak? 3 kere 1 3. Eksi 1 yani 2. Ortak paydam kaç bakın? 12. Şıklara baktık yok. Neden? Çünkü en sade halini bulmamışız. Hemen bulalım. Hem payı hem de paydayı 2'ye bölersem cevabım kaç çıkar? Cevabımız 1 bölü 6. Evet. Bölme işlemi, toplama işlemi ve ne var? Rasyonel bir sayının küpü var. Geçen videoyu izlediysen ki izlemediysen hemen o videoyu izle, öyle gel. Küpünü hesaplayacağız. Daha sonra bölme işlemimizi yapacağız ve en son toplama işlemini yapacağız. Eksi 1 bölü 2'nin küpü ne yapıyorduk? Ya 3 tane eksi 1 bölü 2'yi yan yana yazıp çarpıyorduk ya da eksi 1'in küpü diyorduk. Eksi 1'in küpü ne oluyor bakın? Eksi 1. 2'nin küpü de neye eşit? 8'e. İşlemim ne oldu o zaman? 1 bölü 2 bölü eksi 1 bölü 8 artı 2 bölü 3. En önce hangi işlemi yapacağım? Evet, tabii ki de bölme işlemini yapacağım. Yapalım bakalım ne olacak? Bölme işleminde bölünen sayı birinci sayıyı aynen yazıyorduk. İkinci sayıyı ne yapıyorduk? Evet, takla attırıyorduk. Attırırsak bakalım ne olacak? Şimdi sadeleştirme var gördüğün gibi. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4. O zaman şurası 1 çarpı eksi bakın eksi 4 ne yapacak? Eksi 4 paydamda 1 yazmaya gerek yok. Şurası eksi 4 çıktı ama bitmedi. Bir de ne yapacağım? 2 bölü 3 ile toplayacağım. Toplarsam bakın eksi 4 ile 2 bölü 3'ün yerini değiştirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ya da öbür türlü de yazabilirsiniz. Sonuç yine aynısı olacak. Şimdi yazıyorum. Eksi 4 artı 2 bölü 3. Ne yapacağız? Acaba illa payda eşitlememiz lazım mı? Hayır değil. 3 çarpı eksi 4 kaç yapar? Eksi 12. Eksi 12 artı 2. Yani eksi 12 ile 2'yi toplarsam eksi 10 yapar. Cevabım eksi 10 bölü 3. Eğer tam sayılı kesre çevirirsek hemen yapıyorsun. Evet, cevabımız gördüğünüz gibi. Çıkarma, bölme, toplama. Evet, en önce bölme işlemini yapacağız. Peki bölme işlemi 1 bölü 4'te sıkıntı yok ama şu tam sayılı kesri öncelikle neye çevirmem lazım? Bileşik kesre çevirmem lazım. Hemen çevirelim. 4 kere 2 8, 1 ile toplarsam 9 bölü 4. 9 bölü 4 ve 1 bölü 4'ü böleceğim. Bölerken ne yapıyordum? 9 bölü 4'ü aynen yazıyordum. 1 bölü 4'ü ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. Sadeleştirmeyi görüyor musun? Tabii ki de görüyorsun. 4'ler giderse geriye sadece 9 kalır. Ve bakın ne oldu o zaman? 1 eksi 9 artı 2. Normal bizim tam sayılarımızı toplayacağız. İşlemim gayet kolay. 1'den 9 çıkarsa kaç kalır?
Eksi 8 kalır. 9'dan 1 çıkınca 8 kalıyorsa 1'den 9 çıkınca da eksi 8. Eksi 8'de de 2'yi toplarsam ne olur? İşaretler farklıysa çıkartıyordum. Cevabım bakın kaç çıktı? Eksi 6 çıktı. Geldik böyle basamaklı merdivenli sorulara. Ne yapacağız? Bakın büyük bir bölü çizgim var. Onun için öncelikle şurayı hesaplamam lazım ve burayı da hesaplamam lazım. En son böleceğim. Şimdi burada zaten tek bir işlem var. Kolay. 3 kere 1 3. 1 ile topladım kaç çıktı? Bakın 4 bölü 3. Orayı bulduk ama aşağısı biraz daha karışık. Aşağısını bulmak için öncelikle şurayı bulmam lazım. 2 kere 1 2. 2'den de 1 çıkarsa şu kısım ne olur bakın. Tabii güzel yapalım. Şurası aslında 1 bölü 2'ye eşit. Neden? 2 kere 1 2. 2'den 1 çıkarsa 1, paydam değişmez. 1'i bir sayıyı 1'e bölmek demek. Ne demek aslında? Şu aşağıdaki sayıya takla attırmak demek. 1 bölü 1 bölü 2. Ne yapıyordum ben de burada? Birinciyi aynen yazıyordum. Yani şu 1'i 1 bölü 2'yi ne yapıyordum? Ters çevirip çarpıyordum. Şurası o zaman bakın 2 çıkar mı? Çıkar. Aşağıda ne kaldı? 1 eksi 2 kalmadı mı? Evet. 1'den 2 çıkarsa kaç kalacak bakın? Eksi 1 kalacak. Sen 4 bölü 3'ü eksi 1'e bölersen herhangi bir sayıyı eksi 1'e bölmek demek ne demek? Sayının toplam işlemine göre tersini elde etmek demek. Yani artıysa eksisini hesaplarız. Cevabımız eksi 4 bölü 3. Sorumuza bakalım. En son ne yapıyoruz? 1 ile topluyoruz. Bir önceki adımda ne var? 3'ü şu aşağısına bölüyoruz. Çok adımlı işlemlerde en aşağıdan başlayacağız. Yani 1 artı 1 bölü 3. Diğer sorularda söylemedik ama zaten hani o aşağıdan başlamayınca diğerlerini bulma ihtimalimiz yok. 0. Şurayı yaparsak 3 kere 1 3 artı 1, yani şurası ne çıkacak? Bakın burası 4 bölü 3 yazdım yanına. Az önce söylemiştik. 1'i bir sayıya bölmek aslında şu aşağıdaki sayının çarpma işlemine göre tersini elde etmek demek. Yani takla attırmak demek. Şu kısımda neye eşit olacak? Farklı bir kalem alayım. Şuradaki bölme işlemini de yaptıktan sonra burası da ne olacak? 3 bölü 4. O zaman biraz toparlayalım. Ne kaldı aşağıda? 1 artı 3 bölü 4. Şu toplamayı da yaparsam 4 kere 1 4 artı 3 yani 7 bölü 4 oldu mu? 3 bölü 7 bölü 4 artı 1. Bölme işlemini yapalım. 3'ü 7 bölü 4'e böleceğiz. Birinci sayıyı 3'ü aynen yazacağım. 7 bölü 4'ü ters çevireceğim. Çarpacağım. Bakalım ne çıkacak? 3 kere 4 12. Payda da ne var? 7 var. Bir de 1 ile toplarsam. Şöyle yazabilirsin. Tabi böyle bir şey görmezsin şıklarda. Neden? Hem tam sayılı kesir hem bileşik kesir aynı anda olmaz. Bunu hemen bileşik kesire çevirelim. 7 kere 1 7. 12 ile toplarsam 19 bölü 7. Niye bir tam yazdım başına? Hani az önce değil, 2-3 soru önce söylemiştik. Basit kesirle bir tam sayıyı toplayınca direkt olarak önüne yazabiliyorduk. Burada da bileşik kesirin önüne yazdık ama tabii böyle bir gösterim yok dediğim gibi. 19 bölü 7'yi bulursun. Hadi onu bulamadın. 19'u 7'ye bölersek 19'un içerisinde 7 2 kere var. Bakın 7 kere 2 14. 19 olması için bir de neye ihtiyacım var? 5'e ihtiyacım var. Cevabımız ya 2 tam 5 bölü 7'dir ya da 19 bölü 7'dir. Aslında ikisidir de ama şıklarda dediğim gibi bir tanesini görürsünüz. Soruya başlayalım. En son şu büyük bölme işlemini yapacağız. Yani büyük bölme dediğim çizgimiz büyük, o yüzden öncesinde şurayı hesaplamamız lazım. Ve buranın en altı en derini neresi? 1 artı 1 bölü 2. Hemen toplayalım. 2 kere 1 2. 2 ile de 1'i toplarsam şurası ne çıkacak? Bakın 3 bölü 2 yazdım. Artık ne demiştik? Şu 1'i bir sayıya böldüğüm zaman aslında şu aşağıdaki sayının çarpma işlemine göre tersini hesaplıyorduk. Yani burası ne olacak? 2 bölü 3. 2 ile 2 bölü 3'ü toplarsam bileşik kesir çeviriyorum. Ne olacak? Ya da yazalım şuraya 2 artı 2 bölü 3 bölü 1 bölü 2. Bu arada 1 bölü 2'ye bölmek demek bir sayıyı ne demek? Aslında 2 ile çarpmak demek. Birazdan göreceğiz. Şurayı yapalım. 3 kere 2 6. 6 ile de 2'yi toplarsam 8 bölü 3. Birinciyi aynen yazıyorum. Şu yukarıdaki bölünen sayıyı. İkinciyi yani bölen sayıyı da ters çevirip çarpıyorum. Sadeleştirebileceğim bir şey var mı? Hayır yok. Bakın 8 ile 2 var ama ikisi de zaten payda. 3 ile şunları sadeleştiremem. Bir zaten en sade hali, daha ne yapacağız? Çarpalım bakalım. 8 kere 2 16. 3 kere 1 3. Cevabımız 16 bölü 3. Evet, bakın bu sefer daha farklı bir soru tipi. Bize işlemin sonucunu vermiş, 1 demiş ama içeride bir yerde, işlemde bir yerde bir bilinmeyen var. Bir x var, bunu sormuş. Bu soruları nasıl yapacağız? Bu sefer en dışarıdan başlayacağız. Normalde en alttan, en içeriden başlıyorduk ama bu sefer en dışarıdan başlayacağız. Bakın en dışarıda ne var? 5 var. 5'i bölmüşüm. 5'i kaça bölersem cevabım 1 olur. Evet, 5'i 5'e bölersem cevabım 1 olur. Peki şuraya bakalım. X artı 4 eşittir 5 demiş. O zaman diyeceğim ki ben hangi sayıyla 4'ü toplarsam 5 olur. Siz de diyeceksiniz ki hocam 5'ten 4'ü çıkartırsak cevabı tabii ki de 1 bulabiliriz. Bakalım yeni sorumuza. Eksi 12'yi kaça bölersem 6 olur. Eksi 12'yi tabii ki de eksi 2'ye bölersem 6 olur diyeceğim ve başlayalım bakalım, yazalım.
Burası demek ki eksi 2'ye eşitmiş. Şu ifade eksi 2'ye eşitse hemen yazıyorum. Diyorum ki x eksi 2 eşittir eksi 2. Ben şu ifadeden sonuçtan burayı çıkartırsam cevabımı bulurum. Yani aslında eksi 2 çıkarttığında 2 çıkarttığında cevap buysa ben bu sonuca 2 eklersem cevabımı bulurum. Hemen toplayalım bakalım. Eksi 2'ye 2 eklersem 0. X 0'a eşitmiş. Gerçekten öyle mi? 0'dan bakın 0 yazıyorum üzerine. 2'yi çıkarttığım zaman evet eksi 2 kalıyor. Sağlamamı yaptım. Bakın x buradan kaça eşit oldu? 0'a eşit oldu. Evet, bakalım yeni sorumuza. Diyor ki 5 ile şöyle bir ifadeyi toplamış ve kaç bulmuş? 10 bulmuş. 5 ile biz neyi toplarsak 10 buluruz? Tabii ki de 5'i toplarsak. O zaman diyeceğiz ki şuradaki 1 bölü x neye eşitmiş? Bakın 5'e eşitmiş. 1'i neye bölersem <clears throat> pardon 5 çıkar. Aslında şurada içler dışlar çarpımını görmüş olabilirsiniz. Görmediyseniz de yapabiliriz. Yapalım bakalım. İçler dışlar çarpımı demek ne demek? Şu demek, şöyle bir çapraz çarpım. Çarptığım zaman ne olacak? 1 ile 1'i çarpacağım. 1. X ile 5'i çarpacağım. 5x. Bir şeyin 5 tanesi 1'e eşitse x'i bulmak için de her iki tarafı neye böleceğim? Evet, 5'e böleceğim. Bakın x buradan kaç çıktı? X'imiz 1 bölü 5'e eşitmiş. Hemen bakalım ifademize. 3 artı şu ifade neye eşitmiş? 4'e eşitmiş. 3 ile ben neyi toplarsam 4 olur? Tabii ki de 1'i toplarsam. Sonra oraya bakalım. X artı 1 bölü 3 eşittir 1. Şurada 3'ün ne olduğu belli. Yani bu ne demek? Diyor ki sana sen diyor öyle bir sayıyı 3'e bölmüşsün ki 1 çıkmış. Ben neyi 3'e bölersem 1 çıkar? Tabii ki de 3'ü 3'e bölersem 1 çıkar. Demek ki şuradaki x artı 1 aslında kaça eşit? Evet, 3'e eşitmiş. X ile diyorum. 1 ile x'i topladık, 3 olmuş. O zaman ben 3'ten 1 çıkartırsam x'in kaç olduğunu bulurum. Tabii ki de 2 olduğunu bulurum. Cevabımız 2. Evet, bakıyoruz soruya. 18'i kaça bölersem 2 çıkar. 18'i tabii ki de 9'a bölersem 2 çıkar. Devam edelim. 12'den neyi çıkartırsam 9 olur? Tabii ki de 12'den 3'ü çıkartırsam 9 olur. O zaman şu aşağıya yazalım. 9'u x'e bölmüş.
3 çıkmış. 9'u ben neye bölersem 3 çıkar? Tabii ki de 9'u ben neye bölersem 3 çıkar? 3'e bölersem 3 çıkar. Bakın x'i bulduk. X kaça eşitmiş? 3'e eşitmiş. Soruyu sen de çözüyorsun. 24'ü neye bölersem 4 olur. Evet, 24'ü tabii ki de 6'ya bölersek cevabımız 4 olur. X'i bulmak için ilerleyelim. 4 artı şöyle bir ifade 6'ya eşit. 4'ü sen ne ile toplarsan 6 olur. Tabii ki de 2 ile toplarsan 6 olur. Onu şu temiz yere yazalım. 4 bölü 3 eksi x eşittir 2. 4'ü ben acaba neye bölersem, şurada bölme işlemi var ya, neye bölersek 2 çıkar. Tabii ki de 4'ü ben 2'ye bölersem cevabım 2 çıkar. Peki bakın 3 eksi x eşittir 2. Biz 3'ten neyi çıkarttığımız zaman cevabımız 2 olur. Tabii ki de 3'ten ben 1'i çıkartırsam cevabım 2 olur. X'imiz neye eşitmiş? 1 sayısına eşitmiş. 5'i hangi sayıya bölersem 1 çıkar. 5'i tabii ki de 5'e bölersek, yani kendisine bölersek 1 çıkar. Devam edelim. 1 ile ben neyi toplarsam 5 olur. Evet, 1 ile tabii ki de 4'ü toplarsam 5'e eşit olur. Yazalım yan tarafa. Az öncekinin aynısı. 1'i x'e bölünce 4 bulmuşuz. Size bir yöntem daha göstereyim. İçler dışlar çarpımı evet vardı. Burada da şu ikisini, tabii şu çok açık bir renk oldu. Şu an göremiyor olabilirsiniz. Yer değiştirebiliriz. Bakın kimle kimi şu şekilde yer değiştirebiliriz. 1'i x'e bölünce 4 olmuş. Yani şurada x ile 4'ün yerini değiştirirsek x'i çok da rahat bulursun. X bakın kaça eşitmiş? 1 bölü 4'e eşitmiş. Diğer yöntemden içler dışlar çarpımı yönteminden de hesaplayabilirsiniz. Emin olmak istiyorsan da x'i yerine koyup bulabilirsiniz. Bu videomuz şimdilik bu kadar. Bol bol soru çözmeyi ihmal etmeyin. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.